Merhabalar arkadaşlar. Bugün Unreal Engine'da dinamik bir atış sistemi geliştireceğiz. Bir tuşuna bastığımız zaman hem crosshair'imiz açılacak hem de bu şekilde kameramız hareket edecek. Ve aynı zamanda ateş ettiğimiz zaman bir animasyon oynatacağız. Bakın şu an ellerim mesela e, silah sıktığı zaman hareket ediyor. Vücut, yani bir recoil yapmış olacağız. Bu şekilde bir sistem geliştireceğiz bugün. Mixamo'dan Anima Animations'tan T-Pose'u seçiyoruz karakterimizi. Bunu download diyoruz. With, with skin diyelim buna şu anlık. Şimdi T-Pose e, F B X'i e, Unreal Engine'e atıyoruz. Buradan biz sadece iskelet, iskelet ve skeletal mesh'ini yüklemek istediğimiz için materials'ı ve texture'ı, animasyonu da kapatıyoruz. Texture'ı da kapatıyoruz ve materyali de kapatıyoruz. Bu şekilde import ediyoruz. Bu sayede sadece iskelet ve skeletal sistem eklenmiş olacak. E, neden T-pose bir şekilde yükledik? Çünkü eğer T-pose bir şekilde yüklemezsek retargeting yaparken sıkıntı yaşayabiliriz. Ya ben bunu yaşadığım için şu an T-pose bir şekilde yükledim. Sonra Firing Animation'ı yüklüyoruz. Download diyoruz. Bunu sadece animasyonu istediğimiz için without skin diyoruz. Direkt download diyoruz. Buradan Firing Rifle gelmiş oldu. Bunu atıyoruz. Ve buradan sadece animasyonu yükleyeceğiz. O yüzden Import Only Animation ve buradan T-Pose Skeleton, yani şu iskeleti yüklemesini istiyoruz. Bu şekilde bu iskeleti kullanarak bir animasyon oluşturacak. Evet ve animasyonumuz geldi. Buradan Retarget Animations diyeceğiz. Buradan S K M Menu'yu seçeceğiz. Gördüğünüz gibi doğru bir şekilde retarget yapabildi. Ondan sonra buradan Firing Rifle diyeceğiz ve evet, başarılı bir şekilde retarget yaptık. Buradan Export Animations diyeceğiz. Export diyeceğiz. Export. Content'e exportladık bunu. Bundan e, Create Anim Montage diyeceğiz. Eğer animasyonunuz burada gözüktüğü gibi gözükmüyorsa doğru çalışmaz. Bunu düzeltmemiz için de buradan montajımıza girip Asset Details'tan Blend In, buradan sıfır yapacağız bunu. Bu sayede animasyonumuz evet doğru bir şekilde üretilmiş oldu. Bu montajımızı da default slot'tan e, slot name'ini upper body yapıyorum. Evet, şu an bug'lı gözükebilir ama bunu tekrardan girdiğimiz zaman bu böyle düzgün gözükecektir. Evet. Şimdi karakter e, third person'a girelim. Blueprint, karakterimizin blueprint'ine girelim ve bir montaj oynatalım. Biz bu montajı e, fonksiyonların içinde montaj oynatamayız. Örneğin buradan skeleton mesh'i alıp play mo play montaj dersek buradan oynatamayız. O yüzden buradan oynatmamız lazım. E, skeletal mesh'imizi seçiyorum ve montaj play diyorum.
Play montage. <clears throat> Buradan oynatmak istediğimiz neydi? Firing rifle montage. Bu montajı bir de burada oynatmamız gerekiyor. Burayı düzenliyorum ben. Play montage desin. Sonra fire fonksiyonunu gerçekleştirsin. Sonra delay desin. Sonra tekrardan e, buraya do once'a girsin. Bu zaten e, silahı kullanmaya başladığımız zaman ne oluyordu? İlk başta sıkamıyorduk. sıfır nokta bir saniye bekliyordu. Burada direkt sıkmasını sağlıyorduk. Yani silah sıktığımız yerlere bu montajı oynatmış olduk bu sayede. Animation Blueprint'imize gelmemiz lazım. Buradan en son buraya girmeden önce, control rig'e girmeden önce slot diyelim. Default slot. Buradan upper body seçelim ve girelim şu an. Evet, şu an oynatıyor ama tüm vücudumuzu oynatıyor şu an. Ve biz tüm vücudumuzu oynatsın istemiyoruz. O yüzden buraya bir buraya bir cache'leyeceğim. Buraya da base pose diyeceğim. Şimdi biz üst vücudumuzu montaj oynatmak istediğimiz için layered blend per bone diyeceğiz. Bu sayede üst vücudumuzu oynatabileceğiz. Buradan e, base pozumuz, base pozumuz şu olacak. Use cached base pose. Yani burada oluşturduğumuz, sonuçta burada karakterimiz eğer elinde silah varsa gun in hand pozu oynatıyordu. Yoksa nothing in hand pozunu oynatıyordu. Ve bunun üzerinde de montaj oynatmak istiyoruz. Tabi üst vücudumuzda. Ondan dolayı layered blend per bone dedik ve bunu source'a veriyoruz. Buradan e, blend filter'dan, index'ten array element ekliyoruz ve buna da spine diyoruz. Spine sıfır bir ve S küçük olacak. Ve blend depth'ini şimdilik sıfır bırakayım. Ve girdiğimiz zaman evet, şu an oynatıyor. Bir de birazcık kameramı birazcık yaklaştırmak istiyorum karakterime doğru. Şöyle biraz yaklaşalım. Evet, güzel bir şekilde oynatıyor ama şimdi bu aşırı derecede oynatıyor. Aşırı fazla bir şekilde oynatıyor. Bunu birazcık yükselterek mesela buradan beş yapalım blend depth'ini. Bunu beş yaptığımız zaman blend depth'ini, ha bir de yanlış bir şekilde oynatıyor. Yani bunun Mesh Space Rotation'ı açmamız lazım. Evet, şu an güzel bir şekilde sıkmasını sağladık. E buradan blend depth'ini sıfır yaparsanız animasyon direkt üst vücudu komple oynatacak. Ama mesela bunu arttırdığımız zaman bu karışımın birazcık oranını ayarlıyor. Ve bu rotasyonların çok fazla olmasını engelliyor. Bu şekilde yaparsak daha güzel bir karışım elde edebiliriz. Ben bunu dört yapacağım. Birazcık daha recoil olsun. Evet, bu şekilde hem omurgamız çok dönmüyor hem de istediğimiz o recoil'i geri al- almış oluyoruz. Ve bir de şunu fark ettik. Şimdi aşağı doğru aim aldığımız zaman ne oluyor? Aşağı doğru oynatmıyor. Şimdi aim offset normalde nerede oynuyordu? Elimizde silah varken direkt oynatıyorduk. Ama biz bu montajı aim offset'in üstüne yazmış olduk bu şekilde. Biz aim offset'i burada oynatmak istemiyoruz.
Ve aim offset'i en son burada oynatmak istiyoruz. Çünkü yani bu montajın üstüne oynatsın aim offset'i. Bu sayede şimdi yukarı aşağı giderken işte sıkmasını sağlayabiliyoruz. Ama şimdi de şöyle bir problemle karşılaştık. Yürürken de bu şekilde gidiyor. E bunu nasıl engelleyebiliriz? Örneğin buradan alfa değerini sıfır yaparsak aim offset'te gördüğünüz gibi yukarı aşağı eğilmesini engelliyor. Ama bu alfa değerini ben select yapmak istiyorum. E, karakter state'imden select demek istiyorum. Şimdi bu bunun return value'sunu alfaya veriyorum. Şimdi elimizde silah varken bu aim offset'i kullanmak için bir, elimizde silah yokken de kullanmamak için sıfır diyorum. Bu sayede elimizde silah yokken aim offset yok ama elimizde silah varken aim offset var. Ve aynı zamanda e, animasyonumuz da doğru bir şekilde oynuyor. Ateş etme animasyonumuz da doğru bir şekilde oynuyor. Bu şekilde yapıyoruz. Çünkü aim offset'i e, montajın ilerisinde oynatmamız lazım. Bu sayede rotasyonu oradan belirleyebiliyoruz. Çünkü bu ikisi çatışmış oluyor. Bunu bunun üzerine oynatırsak, yani aim offset'imiz burada olduğu zaman bizim montajımız en son oynatılmış oluyor ve mesh'imizin, sonuçta bu mesh'te bir iskeletten oluşuyor. İskeleti aslında montaj oynatmış oluyor. Ama biz bu iskeletimizin en son e, aim offset tarafından oynatılmasını istiyoruz. O yüzden bu şekilde yaptık. Şimdi bir de biz e, crosshair'ımızı ne zaman oynatıyorduk? Direkt oyun başlayınca. Şimdi ben crosshair'ımı e, elime silah almışken oynatmak, ekrana yazmak istiyorum. Yani bir tuşuna bastığım zaman elimize silah geliyordu. O yüzden create widget diyorum. Yani elimize silah varken oynat, e, oluştursun. Bunu da promote to variable diyorum. Crosshair. Ve biz bu crosshair'ı e, tabi elimizden silah bıraktığımız zaman da bir tuşuna tekrardan bastığımız zaman da elimizdeki silahı bırakıyorduk. O yüzden bunu remove from parent diyoruz. Bu sayede bire basıp çektiğimiz zaman elimize silah gelecek ve crosshair'imiz de ortaya da oynatılmış olacak. Şimdi bir de e, örneğin ben aim almışken aim aldığım zaman kameramın hareket etmesini istiyorum. Şimdi kamera boom'umu bir sıfırlayayım. Başlangıçta bu şekilde olsun. Ve bunu birazcık yükseltelim.
yüz on diyelim. Yani oyuna girdiğimiz zaman bu şekilde olsun. Ama biz silaha bastığımız zaman da örneğin sağa doğru hareket ettirmek istiyoruz. Veya yukarı, birazcık da yukarı doğru hareket ettirmek istiyoruz. Yani bir soketim, yani kamera boom'un socket offset değerlerini değiştirerek biz bunu elde edebiliriz. Ama biz bunu birazcık smooth bir şekilde yapmak istiyoruz. O yüzden nasıl yapabiliriz? Unreal Engine'da WinTerp to diye bir node var. Bu node bizim current'ı target'a ayarlamamızı sağlıyor. E, kamera boom'un zaten offsetleri vektör olduğu için ben iki tane vektör oluşturuyorum. Birisi default kamera offset diyorum. Öbürüne de gun kamera offset diyorum. E, bu ikisi de offset olduğu için bunlar vektör olması gerekiyor. Bunları vektör yapıyorum. Örneğin default kamera offset'imiz Y'de nasıl olsun? Şöyle bunu değerlerini bir bulalım. Burası yüz olsun dedik. Birazcık da sağa doğru şöyle gitsin. Bunu da on diyelim. on. Gun kamera offset'imiz de e, bunun da yüksekliği yüz olsun. Ama bu birazcık daha fazla sağa gitsin. altmış diyelim buna da örneğin. Ve biz bu WinTerp to node'unu alabilmemiz için, e, bunu oynatabilmemiz için bir timer'a veya bir döngüye ihtiyacımız var. O yüzden crosshair'imiz sonuçta elimize silah geldiği zaman biz gun kamera offset'ini ayarlamak istiyoruz kamera boom'umuzu. Onu yapabilmemiz için de bir timer oluşturuyorum. Set timer by event diyorum. Buna da add custom event diyoruz. Ve buradan eventimizin isminde gun kamera kamera offset event olsun. Bu eventi gerçekleştirdiğimiz zaman current değerimiz şu an kameramızın get socket get socket'ini alalım. Sonra target'ımız, şimdi e, silah elimize aldığımız zaman gun kamera offset'i ayarlamak istiyoruz. Buradan delta time'i get world delta seconds diyoruz. Interpolation speed'de bunda bir e, kamera transition speed diyelim.
Bu looping olacak timer'ımız ve bunun timer'ını sıfır nokta bir yapalım. E, bu return value değerini de biz şimdi ne yapmak istiyoruz? Kamera boom'umuzun socket değerini set etmek istiyoruz. O yüzden set socket offset diyoruz. Bu şekilde kameramızın socket offset değerini bu şekilde set etmiş oluyoruz. Bir girelim bakalım olmuş mu? Önce kamera transition speed'imizi on yapalım. Bu sayede girdiğimiz zaman evet. Ama birazcık kamera transition speed'ini beş yapalım. Çok çok hızlı oldu. Evet, güzel bir şey oldu. Tabii <clears throat> aynı zamanda da biz e, tekrardan tuşa bastığımız zaman elimizden silah gidiyordu ve tekrardan default kamera offset'e geçmek istiyoruz. Değil mi? Bir de öncesinde event begin play'den kamera boom'umuzun set socket offset, oyun başlayınca socket offset'imiz default kamera offset olsun. Tamam, böylece yapmış olduk. Şimdi elimizden bıraktığımız zaman da, yani tekrardan tuşa bastığımız zaman elimizde silahı bırakıyorduk. Silahı bıraktığımız zaman da bir aynı şekilde bir timer daha oluşturuyorum. Ya bu yaptıklarımızın aynısını yapacağız. Bu eventimin ismini de default camera offset event diyorum. Bu da looping olacak. Ama burada e, target değerimiz ne olacak? Default camera offset. Bu şekilde. Tabi bunların aynı zamanda çakışmasını engellememiz gerekiyor. Yani eğer biz tekrardan bir tuşa basarsak, yani elimize silah geldiği zaman eğer bu timer oynuyorsa bu timer'ı durdurmamız lazım. O yüzden bu timer'ları da tabi promote to variables dememiz lazım. Bu gun offset timer. Bunu da e, default offset timer. Şimdi onu yapmadan önce bir de şu şunu kontrol edelim. Eğer return value return value buradan brick vector diyorum. <clears throat> Şimdi brick vector niye dedim? Bizim default kamera offset'imiz sıfır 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 değil mi? Bunu bir sıfır on altmış yapalım.
Bunu da sıfır, altmış, yüz. Şimdi burada bu değerleri aslında y değerini gun şey bu tuşa bastığımız zaman default kamera offset'in y değeri on. ondan bunu altmış yapacak, değil mi? Yani aslında bu değer, şimdi return value değeri equal nearly equal diyelim. Nearly equal float. Buradan gun kamera offset'imizin brick vector y değerine eşit olduğu zaman, çünkü biz bu timer'ı eğer istediğimiz target değerine ulaştığı zaman da durdurmak istiyoruz. Nokta bir tolerans verdim. Buradan da branch dedim. Eğer burada aldığımız sonuç, yani istediğimiz değere yaklaştıysa veya o değere çok yaklaştıysa o noktadan itibaren timer'ımızı durdurmak istiyoruz. Socket offset değerimizde bu return value değerini veriyoruz. E, socket offset değerimizi de direkt gun kamera offset'e verelim. Ve timer'ımızı durduralım. Gun offset timer alalım ve bunu clear and invalidate timer by handle diyelim. E, eğer false'sa da ya false'sa da direkt socket değerimizi set edelim. Bir şey yapmayalım. Aynı şekilde bunları aş aşağıda oluşturduğumuz fonksiyonda da kullanalım. Bunu bu şekilde siliyorum. Buradan veriyorum. Default kamera offset'imizde de aynılarını kullanalım. Ama burada tabi bu return value buradan veriyoruz. Bu sefer gun kamera offset değil, default kamera offset'in y değerine eşitlendiği zaman, yani default kameranın y'si ile buradan y değeri, return value'nin y değeri artık gerçekten çok yaklaştıysa, true'ysa default kamera, yani kameramızın soketini default kameramızın offset'ine verelim. Burada oluşturduğumuz değişkene verelim. Sonra clear and invalidate timer, hangi timer? Default timer. Bu şekilde yapmış olalım. Ee, evet bu şekilde çalış istediğimiz değere ulaştığı zaman timer'ı kapatıyoruz. Ama aynı zamanda biz eğer elimize silah aldıysak default offset timer'ı kapatmak istiyoruz. Bunu da öncelikle is valid mi? Is valid timer by handle diyelim. Yani bu varsa, true ise bunu kapat. Clear and invalidate timer by handle. Şimdi bunları tekrardan kopyalıyorum. Buraya yapıştırdım. Aşağıdakinde de eğer yani elimizden silah bıraktığımız zaman da default gun offset timer eğer çalışıyorsa gun offset timer'ı kapatalım. Ve bunları birazcık aşağıya alayım.
Bunları biraz aşağıya aldık ve karışması engelli. Tamam. Bakalım, şu an oyuna girelim. Evet, silah elime aldığım zaman oluyor ama tekrardan geri gelmiyor şu an. He, buradan çünkü gun e, socket offset'e eğer false'sa return value değerini vermemiz gerekiyor. Ondan olmamış. Burada da return value değerini e, buradan vermemiz lazım. Return value değerini buradan vermemiz lazım. Şimdi oynattığımız zaman evet, güzel bir şekilde geçiyoruz. Şu an karakterimiz e, default bir şekilde. Bir tuşuna bastığımız zaman bu şekilde eğim eğim alma moduna geçiyor. Hem bu şekilde animasyon da sıkarken bir animasyon oynatmış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.